Merhaba çocuklar. Seyhan Belediyesi Gürselpaşa Kreşi Papatyalar Sınıfı öğretmenlerinden Zehra Örüç ben. Nasılsınız bugün? Bugünkü etkinliğimiz artık materyallerden oyuncak yapımı. Bunun için bize evde bulunan herhangi bir pet tabak, pimpon topları, dil çubukları, renkli renksiz hiç fark etmez, yapıştırıcı ve makas. Evde bulundurabileceğimiz bir bıçak ve bunun için mutlaka annelerimizden, babalarımızdan yardım istiyoruz. Bıçaklı bölümü lütfen sayın velilerimiz sizinle beraber yapalım. Şimdi başlayalım etkinliğimize. Sevgili velilerimiz, pimpon topu büyüklüğünde pimpon topunun sığabileceği şekilde bir daire açmamız gerekiyor. Bunun için isterseniz maket bıçağıyla, isterseniz evinizde bulunan meyve bıçaklarıyla şöyle pet tabağımızı keselim. Evet. Sonra makasımızla bu kestiğimiz alanı daire şekline getirelim. Evet. Evet, dairemizi. Siz hazırlarsanız çocuklarımızla çok güzel bir oyuncak olacak bu. Bir deneyelim. Geçmedi. Biraz daha büyük kesmemiz gerekiyor. Evet. Evet, yeteri kadar büyük. Sonra dil çubuğumuzu alıyoruz. Hemen yapıştırıcımızla dil çubuğumuzu iyice yapıştırıyoruz. Arkasından. Evet. Bunun kurumasını beklememek için daha önce hazırladığım burada bir var. Evet, oyunumuza başlayabiliriz. İstediğimiz kadar top alabiliriz çocuklarımızla beraber. Evet. En çok bakalım. Buyurun. Bakalım topu. Evet. Evet. Çocuklarınızla evde güzelce oynayabileceğiniz bir oyun bu. Evet çocuklar. Evde artık materyallerle kendimize çok güzel oyuncaklar yapabiliriz. Sevgiyle kalın.